Evet arkadaşlar, bu videomuzda geleneksel Türk tiyatrosunun bir diğer önemli türü olan orta oyununu tanıyacağız. Orta oyunu dört bir yanı seyircilerle çevrilmiş yuvarlak bir meydanda herhangi bir yazılı metne bağlı kalmadan canlı kişilerce oynanan bir oyundur. Orta oyunu on dokuzuncu yüzyılda ortaya çıkmıştır. Bu oyunun Yeniçeriler arasında oynandığı, daha sonra ise toplumda yaygınlaştığı söylenmektedir. Orta oyunu kendisinden önce var olan Karagöz ve Meddah oyunlarının tekniklerinden çokça yararlanmıştır. Özellikle Karagöz oyununu iyi biliyorsak orta oyununu da öğrenmek ve kavramak daha kolay olacaktır. Çünkü Karagöz oyunundaki hayallerin orta oyununda gerçeğe dönüştüğünü göreceğiz. Orta oyununun belli başlı özelliklerinden bahsedecek olursak, oyunun iki baş kahramanı Pişekar ve Kavuklu'dur. Pişekar okumuş orta sınıftan şehirli tipidir. Karagöz oyunundaki Hacivat'ın karşılığıdır. Nasıl ki Hacivat görgülü, gün görmüş, biraz mürekkep yalamış bir kişi ise Pişekar da bu özelliklere sahiptir. Oyunumuzun diğer önemli kişisi Kavuklu, ahmak geçinen ama aslında zeki ve kurnaz halk tipini canlandırır. Karagöz oyunundaki Karagöz'ün karşılığıdır. Kavuklu oyunun baş güldürücü kişisidir. Orta oyununda güldürü unsuru dil sürçmeleri ve yanlış anlamalarla sağlanır. Orta oyununun oynandığı alana meydan veya palanga adı verilir. Dekor olarak Yeni Dünya denen bir paravan ve dükkan bulunur. Yeni Dünya ev olarak kullanılır, dükkan da iş yeridir. Paravanın önünde de alçak bir hasır iskemle bulunur. Ta ki oyuncular zaman zaman burada otururlar ve birbirleriyle karşılıklı diyaloğa girerler. Orta oyunu geleneksel Türk tiyatrosu içerisinde gerçek kişilerle oynanması, bir sahnesinin olması yönünden modern tiyatroya en çok benzeyen türdür. Orta oyununun oynandığı alanı şöyle kısaca tanımaya çalışalım. Bu resimde gördüğümüz orta oyunu oynanan alan.
Şu kısım oyun alanının hemen girişinin solunda bulunan şu kısım, burası sandık odasıdır ve burada oyuncular kostümlerini yani oyun kıyafetlerini giyerler. Daha sonra şu yoldan oyun alanına doğru giriş yaparlar. Aynı zamanda giriş ve çıkışlar için kullanılır burası. Hemen bu girişin sol tarafında şu kısımda ise çalgıcı takımı bulunur. Burada bulunan zurnacının pişeker havasını çalmasıyla birlikte pişeker oyuna girer, seyircileri selamlayarak oyunu başlatır. Hemen bu çalgıcı takımının yanında bulunan şu kısım ise dükkandır. Yani bu paravan dükkan olarak kullanılıyor, iş yeridir. Bunun karşısında bulunan şu paravanımız ise Yeni Dünya adını verdiğimiz bu paravanda ev olarak kullanılır. Yeni Dünya iki kattır. Daha doğrusu bu paravanın arka tarafında yüksekçe bir platform vardır. Oyuncular paravanın arkasına geçtiklerinde görünmezler ama paravanın üzerine çıktıkları zaman oyuncuları paravanın üstünden görmek mümkündür. Onlar da aynı şekilde oyun alanını görebilirler. Bu iki dekor arasında, yani dükkan ile Yeni Dünya arasında bulunan şu kısımda oyun alanı oluyor. Oyuncular diyaloglarını, hareketlerini burada yapıyorlar. Hemen bu alanı çevreleyen, bakın şurada daire şeklinde bir paravan görüyoruz. Bu ise e, yarım metre yüksekliğinde seyircilerin e, oyun alanını daraltması için konmuş bir paravandır. Hemen bu paravanın dışında şu sağ tarafta kafes adını verdiğimiz yerde kadınlar ve çocuklar bulunurken mevki adını verdiğimiz yerde de erkekler bulunur. Dolayısıyla kadın, erkek bu oyunda karışık değil de ayrı ayrı yerlerden orta oyununu izlerler. Orta oyunu zurnacının pişeker havası çalmasıyla başlar. Pişekarın elinde iki dilimli tahtadan yapılmış şak şak diye ses çıkaran bir maşa bulunur. Buna pastav veya şakşak da denir. Pişekar elindeki pastav ile oyunu ve oyuncuları yönlendirir. Yani pişekar aynı zamanda orta oyununun yönetmenidir. Bazen de bu pastavı kavuklunun kafasına vurmak için kullanır. Kadınlar orta oyununda doğrudan rol almadıklarından kadınları zenne denen kadın kıyafeti giymiş erkekler canlandırır. Çünkü Osmanlı toplumunda kadınların sahneye çıkması ve insanlar önünde oyunlar oynaması hoş görülmemiştir. Orta oyunu da aynen Karagöz'de olduğu gibi dört bölümden oluşur.
Birinci bölüm giriş, yani mukaddime. Pişekar'ın müzik eşliğinde oyunu takdim ettiği bölümdür. Arkasından Kavuklu ve arkası, yani diğer oyuncular tren gibi birbirine tutunmuş vaziyette palangaya gelirler. Kavuklu ve arkası palangada bu şekilde dolaşırken birden Pişekar'la karşılaşırlar. Kavuklu Pişekar'ı görünce aniden durur. Sonra Kavuklu arkası Kavuklunun aniden durmasıyla duramayınca birden Kavuklunun üzerine doğru e, düşerler ve bu e, karmaşa içerisinde oyun ilk güldürü unsuruyla başlamış olur. İkinci bölüm muhavere, yani söyleşi bölümüdür. Bu bölümde Pişekar ile Kavuklu ve arkası arasında bir konuşma gerçekleşir. Buna arz bar denir. Yani ilk konuşma Pişekar, Kavuklu ve Kavuklu arkasında, arkası arasında olur. Ardından Pişekar'la Kavuklu arasında bir konuşma daha başlar. Ve Kavuklu gerçekleşmesi mümkün olmayan hayali bir olayı, genellikle rüyayı olmuş gibi anlatır. Pişekar da bunu ciddi ciddi dinler fakat en sonunda bunun bir rüya olduğu anlaşılır. Orta oyununda üçüncü bölüm fasıldır. Asıl oyunun ortaya konulduğu bölümdür. Bu bölümde Pişekar ve Kavuklu'nun yanı sıra Zenne, Kayserili, Külhanbeyi, Cüce, Kambur, Laz, Arnavut, Çelebi, Rumelili gibi oyunun diğer kahramanları da oyuna dahil olur. Dördüncü bölümümüz ise bitiştir. Pişekar ile Kavuklu kendi aralarında kısa bir konuşma yaptıktan sonra her ne kadar sürçülisan ettikse affola diyerek bir sonraki oyunun adını ve yerini belirtirler ve oyun bu şekilde sona erer. Orta oyunu ile Karagöz oyununun birbirine çok benzediğini söylemiştik. Şimdi bu iki türü karşılaştıralım. Orta oyununun Karagöz oyunundan tek farkı, Karagöz oyununun perdeye yansıtılan gölgeler tarafından, orta oyununun ise canlı kişiler tarafından sergilenmesidir. Bir diğer deyişle Karagöz'deki hayaller orta oyununda gerçeğe dönüşür. Gerek Karagöz oyunu, gerekse orta oyununda konu ve olayın ana hatları bellidir. Fakat yazılı bir metin olmadığı için oyuncular kendi yetenekleri doğrultusunda doğaçlama olarak oyunu sergilerler.